Değerli izleyicilerimiz, Baltalı köyündeki yolculuğumuz devam ediyor. Gerçekten çiftçi eli öpülesi büyüklerimiz, alnı öpülesi büyüklerimiz, sıcakta millet klimalı odalarda, tatil köylerinde dolaşırken çiftçimiz çalışıyor. Annem demin bir şey söyledi. Ne dedin anne?
Harman yerinden düğün elinden demiş. Meşhur cevaptır.
Harman?
Yerine düğün elinden.
Yani yel olmazsa harman olmaz mı?
Olmaz.
Allah Allah.
Tabii. Savurmuyorsun olur mu? Olmaz. Toz kalır, saman kalır.
Başka ne laf var sende?
Şu anda aklımda değil.
Şu anda aklında nasıl değil ya? Bir dakika, sen şimdi az önce 50 kiloluk çuvalı şöyle tek bir hareketle Rıza Kayaalp gibi kaldırdın.
Evet. Kaldırdım.
50 kilo.
50 kilo. Allah'a şükür kaldırıyoruz.
Çocuk oyuncağı diyorsun.
Evet.
Annem zaten 30 kiloluk kovayla döküyor vallahi.
Evet.
Kaç ton boşalttık bugün?
Vallahi 100 ölçek vardır şu an.
Yani aşağı yukarı 100 ölçek demek 20 ton demek.
Evet.
20 tonu bugün iki tane abla, bir tane abi, iki bayan bir erkek boşalttınız.
İki bayan bir erkek boşalttık. Boşalttık.
Boşaltmazsanız olmuyor değil mi?
Olmuyor.
Burası ne şimdi annem?
Bura mı ambar?
Ambar.
Ambar.
Karınca gibi diyorsun, yazın çalışırız, kışın yeriz.
Kışın yeriz. Allah şükür rahat.
Allah Allah. İyi, sağlığın saatin yerinde. Antrenman yapmış oluyorsun.
Evet.
Buradan meydan okuyor musun haltercilere?
Okurum. Teşekkür ederim binlerce.
Binlerce. Anne sen ne söyleyeceksin?
Sultan sana.
Sultan sana diyorum, Sultan. Gel bir sultan gel. Gel bir sultan, bir sultan görsünler. Ya şuraya bir dön, şuraya bir dön.
Teşekkür ederiz her. Teşekkür ederiz.
Anne çalışmak nasıl bir duygu?
İyi.
Bu sıcakta çalışmak.
Yazın çalışıyoruz, kışın yiyoruz.
Kaç saat çalışıyorsun?
Bayağı 3 saat çalışıyoruz.
Bunu önce bir tarlada topluyorsun.
Tabii tarlada topluyoruz, getiriyoruz, boşaltıyoruz.
Doğru mu? Ondan sonra getiriyorsun. Ambara yığıyorsun. Para ediyor mu?
Yetmem eder.
Eder değil mi?
Tabii.
Hemen içeriye dönüyoruz değerli dostlarımız. Evet, bu gördüğünüz tarihi ambar. Kaç yıllık ambar abi?
Abi bunun tarihi belli değil ya. 25-30 yıllık vardır. Daha fazladır belki.
25-30 yıl mı?
He.
Hacı abi senin yaş kaç?
Benim yaş 60 abi.
60 yaşındasın.
He, 61 hatta.
Ben buraya 1956'da geldiğimde bu vardı burada.
Var mı da?
56'da vardı abi.
Yokmuştur ya.
Vardı abi 56'da. Bak şu gaz lambasından tanıdım bak.
56 56'da ben doğmadıydım lan.
1900. E sen yoktun tabii, sen onun için diyorum sen. <laughs> Bir doğmadığın şeyin tarihi nereden bilir?
Sen 56'da var mıydın buralarda?
Tabii canım, bak gaz lambasında ne yazıyor? 1954. Ambara giriyorum değerli izleyicilerimiz. Aha da ambara girdim. Gel, gel Murat'ım gel. Ambara bak ambara. İşte benim servet burada bak. Aman ey aman ey arpa buğday zaman ey, seni gelin getirem arpa buğday zaman ey. Değerli dostlar, bunlar işte bizim çiftçilerimizin Alın teri, el emeği, göz nuru. Yazın aslanlar gibi çalışıyorlar. Kışın da aslanlar gibi yazın çalıştıklarını hem tüketiyorlar hem yiyorlar. Sıcak, her taraf sıcak ama çalışmaya devam ediyorlar. Değerli dostlar, tabii biz köylüyü buluruz da aşktan, meşkten bahsetmez miyiz? Tabii ki bahsederiz. İsim neydi Hacı abi?
Enver.
Enver. Sultan.
Sultan.
Şimdi güzel bir isim var. Duyduğumuza göre Sultan ablaya aşık olmuşsun.
Aynen.
17 kere istemişsin.
Aynen.
18. de vermişler.
Aynen.
Nasıl oldu abi? Nasıl oldu? Ya niye bıkmadın yani? 17 kere gidip 18'i zorlamak neyin nesi?
Ya sevdim bir kere ya.
Nasıl oldu biliyor musun?
He? Nasıl oldu?
Benim babaannem vardı. 7 sene yatarak yattı.
Evet. Evet.
Onu da ben baktım.
Evet.
Onun için çok havası ettiler. Bize de bakar diye annesine babası.
Annesiyle babası, annesiyle babasına bakarsın diye mi heves etti, evlatlarına bakarsın diye mi?
İşte annesi bize bakar diye.
Baktın mı?
Baktım da. İkisine de ben baktım.
Onlara da bak.
He. İkisine de ben baktım.
Sultan anneyi bir alkışla. Alkışla. Kendin alkışla. Bulmuşsun böyle melek gibi kadını. Peki bir şey olursa bakar mısın?
Bakar.
Sen bakar mısın?
Aynen. Sağ ol.
Anne mani var mı? Türkü var sende be.
Teşekkürler.
Yok. Öyle bir şey yok bizde.
Sende sanki bir türkü var be. Ha? Yok mu?
Yok.
Mani de yok. O zaman ben de size fazla mani olmayayım.
Ben de yok.
Teşekkürler.
İyi çalışmalar diliyorum size.
Size de kolay gelsin.
Emeğinize sağlık, yüreğinize sağlık. Çiftçilerimizin, alnı öpülecek çiftçilerimizin ambara buğday koyma görüntüleriyle sizleri baş başa bırakıyoruz. Bir el sallayalım abicim. Haydi bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.